Beyaz bayrak havada. Start verildi ve açık grup 3 mücadele 23 Nisan koşusu başladı değerli yarışseverler. Bakıyorum ekürlerden 5 numaralı Kara Mustafa rakiplerinin 4 boy kadar gerisinde koşuya başlayabildi. Süratli iki isim önde buluştu. İç kulvardan 8 numaralı Yolaraz ve dışındaki 7 numaralı Yeltay koşu süratlendiren isimler. Onların yaklaşık 1000 geçilirken 3-4 boy kadar gerisinde 3. 2 numaralı Demirperde sokuldu. Demirperde'nin 2,5 boy kadar gerisinde 6 numaralı Şenhan 4. 12,5 boy kadar gerisinde 5. viraj üzerinde 1 numaralı Aslan Soylu sokuldu. Hemen içinde 3 numaralı Duman var. 2 boy kadar geride 4 numaralı Egeberk. Onun da 2,5 boy kadar gerisinde grubun son sırasında 5 numaralı Kara Mustafa şeklinde 800 geçilmek üzere iki süratli safkan liderlik mücadelesini sürdürüyorlar. İçeride 8 numaralı Yolaraz, dışında 7 numaralı Yeltay rakiplerin uzak farklı önünde düzlüğe 1-2 gelmek üzereler. Şimdi içerideki kır safkan 8 numaralı Yolaraz dıştaki Yeltay'a hakim oldu. Düzlüğe rakibin önce gelmeyi başardı. 7 numaralı Yeltay mücadeleden kopmamaya çalışıyor. 4 sıra doğru yaklaşırken onların 5-6 boy kadar gerisinde. 3. 2 numaralı Demirperde var. Hemen dışında 6 numaralı Şenhan kendine yer buldu. Bu safkanların içinde 3 numaralı Duman, dışarı doğru açılan 5 numaralı Kara Mustafa, ortada 1 numaralı Aslan Soylu. Onun hemen dışında 4 numaralı Egeberk sırasıyla son 200'e doğru yaklaşıyoruz. Şimdi dışarıdan 6 numaralı Şenhan geldi. İç kulvardan 3 numaralı Duman da kendini göstermeye çalışıyor. Dışarıdaki 6 numaralı Şenhan az farklı lider. 3 numaralı Duman 23 Nisan koşusunda son metreler içeriden geliyor. Şenhan direniyor. Duman geliyor. İçeriden Duman geliyor. Rakibini yakalıyor. 5 numaralı Kara Mustafa 3. 4 numaralı Egeberk koşudan 4. olarak ayrıldı. 1 numaralı Aslan Soylu 5. oldu. 3 numaralı Duman geldi. 6 numaralı Şenhan'ı yakaladı. Kazanan isim kim oldu? Bunu birazdan hep birlikte öğreneceğiz.